Fanatik YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Süper Lig gündemiyle karşınızdayız. Esat abiyle birlikte, Esat Soydabircan'la birlikte Süper Lig'i konuşacağız. Hoş geldin abi öncelikle.
Hoş bulduk Atalay. Sen de hoş geldin. Seninle birlikte yayın yapacak olmaktan dolayı çok heyecanlıyım.
Aynı şekilde abi, ben de öyle. Ee, bugün e, şunu hatırlatmakta fayda var. Başakşehir'in ve Konya'nın Avrupa maçları olduğundan dolayı Süper Lig programını bugün aldık. Ee, sıcağı sıcağına hatta Başakşehir'le başlayalım diyorum abi.
Evet.
Nasıl buldun Başakşehir'i?
Tabii.
Nasıl değerlendirirsin?
Başakşehir fiziksel olarak ilk maça göre daha iyiydi. Ee, özellikle ilk yarıda e, dikkatimi o çekti. O K K yine geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezonda adından çok söz ettirecek gibi duruyor. Mahmut Tekdemir gerçekten benim çok beğendiğim, yıllardır belli bir e, çizgisi olan, istikrarını sürekli koruyan, takımını savunma anlamında çok rahatlatan bir oyuncu. Milli takımda da zaten o Fransaları falan yendiğimiz maçlarda gizli kahramanlardandı bana göre. E, orta sahadaki tatlı sert futboluyla Emre Belözoğlu için e, gerçekten e, iyi bir joker diyebilirim. Diğer tarafta kanatlar e, oldukça iyi. Münir Şu, Şua, geçtiğimiz sezon Yeni Malatyaspor'da forma giyen Münir oldukça şeydi, e, istekliydi, arzuluydu. Onun haricinde e, gayet iyiydi. Ben ikinci yarı başladığında Konyaspor maçına geçtim. Başakşehir maçının ikinci yarısını da sen anlat.
Ee, Başakşehir maçını da ben de tabii Fanatik için takip ediyordum yine. Ee, yani aslında çok rahat favori olduğumuz bir maçtı.
Hı hı.
Ancak ilk maç biraz daha sıkıntılı geçmişti. İkinci maçta ilk maçın aslında benzer senaryosu oldu ama tam tersi şekilde. Yani erken golü bu sefer biz bulduk. Deplasman takımı yine aynı şekilde erken golü buldu. Ee, bu, o saatten, o dakikadan sonra da aslında oyunu rolantide tutmayı becerebildik.
Evet.
Bu çok önemliydi. Ee, yani oyunun aslında tüm genelinde tüm genelinde bir bakımdan e, istediğimiz şekilde gelişti ve İsrail'den turu kapıp geldik aslında.
Aynen öyle.
İşin özeti bu şekilde. Konya maçında da zaten Konya'mız maşallah ilk maçta üç sıfır, ikinci maçta iki sıfır şu an devam ediyor.
Çok iyi oldu.
Ne dersin abi?
Yani e, Konya e, hani sosyal medyada bir şey vardır ya, şıkır şıkır diye, cidden maşallah öyle.
<laughs>
İlk yarıda tribünler Konyaspor'u çok özlemiş. Konyaspor dolu tribünleri çok özlemiş. Tribünler yani tamamına yakının dolu. Yani kırk iki bin kişilik statta sadece deplasman tribünü boş. Yani yer çok az boşluklar var normal Konyaspor'a ayrılan yerlerde.
Evet.
Ee, iki topu direkten döndü Konyaspor'un. Endri Çekici ve e, Çikaleş, e, Amir Hacı Ahmetoviç'in topları direkten döndü. Yine e, Çikaleşi'nin, e, Zümer Bütücü'nün net pozisyonları vardı. Kaleci çok iyi kurtarışlar yaptı. E, Bate Borisov kalecisi. Konyaspor çok rahat. E, ama ilk maçı da o, e, uzunca bir süre on kişi oynamasına rağmen rahat kazandı. Akıllı oynayarak kazandı. Bu maçta da yine e, akıllı oynayarak e, iki sıfır önde.
Evet.
Bu maç daha e, bu bir iki gol daha olur bu maçın e, İkinci yarısında az önce başladı. Şu anda kırk sekizinci dakika oynanıyor karşılaşmada. Oldukça e, iyi bir oyun var. Tribün ve saha çok güzel bir kontak kurmuş. on iki kişi oynuyor Konyaspor diyebiliriz yani.
Evet, e, bakalım o zaman zaten yayın esnasında gol vesaire olursa onu buradan paylaşacağız. E, yayının ilerleyen dakikalarında da Konyaspor e, adına çok önemli bir transfer gelişmesini aktaracağız. Onu da buradan söyleyelim.
Evet.
Hatta normalde her zaman senin yaptığını ben yapayım abi bu kez.
Hı.
E, yayınımızı beğenmeyi unutmayın. E, kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Deyip transfer gündemine geçelim diyorum abi.
Evet.
Transfer gündemi şu anda çok hareketli. Çünkü ligin başlamasına sayılı günler kaldı ve e, tüm kulüpler aslında operasyonlarını hızlandırdı. Tabii bizim de gündemimiz bir nevi yani tırnak içinde alev aldı. Gündemimiz çok yoğun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, zaten transfer dönemi çok dinamik bir dönem. Ee, bunu he, her zaman e, biz programlarımızda, Safa Can'la yaptığımız programlarda söylüyoruz.
Evet.
E, sizler de aktarıyorsunuz zaten. Yani her an her şey olabiliyor transferde. E, cidden sabah bir takımla görüşen oyuncu akşam başka bir takıma imza atabiliyor.
Kesinlikle.
Bizler de ters köşeye yatabiliyoruz. E, bunu izle, izleyenlerimize aktarmamızda fayda var. Ya, bilerek yapmıyoruz yani böyle şeyleri. Bunu belirtelim. E, diyelim transfer haberlerine geçelim.
Başlayalım abi o zaman.
Süper Lig'de var transfer haberleri çünkü.
Evet, öncelikle notlarıma baktığım üzere Giresunspor'la alakalı bir transfer haberimiz var abi. Onu senden dinleyelim istersen.
Evet, Giresunspor geçtiğimiz sezonu Antalyaspor'da geçiren Boşnak milli oyuncu Deni Milošević'i istiyor. Ee, Karadeniz ekibi geçtiğimiz sezonda e, Konyaspor yönetimine sormuştu.
Evet.
Biliyorsun Türkiye'ye Deni Milošević'i Konyaspor getirmişti.
Evet.
E, so, e, Marko Jevtović'le birlikte bu, bu transfer döneminde Gaziantep'e imza atan Marko Jevtović'le birlikte Giresunspor yönetimi e, Konyasporlu idarecilere hem Milošević'i hem de Jevtović'i sormuşlardı. E, Konyaspor tabii tarafı da olumlu refer- referans vermişti. Ama e, Antalyaspor'da Milošević aradığı ortamı bulamadı. Çok istedi oraya gitmeyi ama aradığı ortamı bulamadı. Kendi mevkisinde de çok fazla isim olduğu için o Antalya'da, Akdeniz ekibinde e, forma şansı yakalayamadı ve Giresunspor'un da şu anda Deni Milošević gibi bir oyuncuya ihtiyacı var.
Evet.
Hem merkez orta saha hem forvet arkası, gerektiğinde kanatlarda e, oynayabilecek, rakip yarı alanın her bölgesinde oynayabilen bir oyuncuya ihtiyacı var ve Deni Milošević bu konuda uygun bir isim. E, Antalyaspor'la sözleşmesini feshettiği anda e, Karadeniz ekibine, Giresunspor'a Deni Milošević imzayı atacak.
Ee, ben de abi ona şöyle bir yorum getirebilirim. Kesinlikle nokta atışı transfer olur diye düşünüyorum. Bunun en büyük sebeplerinden biri e, ülkemizde altı yıldır forma giyiyor. Dediğin gibi Konyaspor getirmişti iki bin on altı yılında.
Bir de şöyle bir şey var.
altı yılın beş yılın. Hı hı.
E, Atalay sözünü kestim. Geçtiğimiz hafta Giresunspor Riyad Bayiç'i de aldı. Yine Konyaspor'un eski forveti, Bosna milli takımı forveti.
Evet. Evet.
E, Konyaspor'da da Bajic Milosevic ikilisi birlikte Aykut Kocaman döneminde o Türkiye Kupası kazandı.
Beraber. Evet.
Beraber Türkiye Kupası ve Süper Kupa kazandı.
Evet. Ya zaten abi Balkan rotasyonunu aslında bir nevi Konya cephesine soracaksın. Orada çok oynayan var Balkan, Balkan taraflarında.
Aynen öyle. Evet.
Yani baktığımız zaman beş yılını Konya'da geçirmiş. E, son yılında da Antalya'da. Antalya cephesi, yani Antalya yılını bir kenara bırakırsak yani iki sezon üst üste kırk maçın üstüne çıkmışlığı var. Yani kırk maçın üstünde forma giymişliği var. Onun alt, onun dışında kesinlikle otuz iki maçın altına düşmemiş.
Ligin istikrarlı oyuncularından.
Yani istikrar anlamında, devamlılık anlamında hiçbir problemi yok.
Hı hı.
Giresun'un da dediğin gibi on numaraya, o bölgeye aslında sekiz on arası bir bölgeye e, ihtiyacı var. Mutlaka orada bence Giresun'un eksik, yani puzzle'daki eksik parçayı tamamlayabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum burada. Ve ikinci transfere geçmek istiyorum.
Evet.
Gaziantep'e Lazio'dan bir isim gündemde. Bence taraftarı heyecanlandırabilecek bir isim.
Evet.
Gene senden dinleyelim abi.
Ee, Belçika doğumlu Faslı bir oyuncu ve e, Sofyan Kiyine Lazio e, forması giyiyor. Faslı oyuncu.
Evet.
Fas milli takımında da Fas U yirmi ve U yirmi üçte oynadı. Şu anda kendisi yirmi dört yaşında, bir seksen iki boyunda e, bir oyuncu.
Evet.
Bakıldığı zaman e, Verona, Salernitana, Venezia gibi takımlarda Serie B'de ve Serie A'da boy gösterdi. Geçtiğimiz sezon Venezia forması giyiyordu.
Evet.
İtalya'da, İtalya kariyeri boyunca Serie A ve Serie B'de toplamda yüz yetmiş iki maça çıkmış. Yani yirmi dört yaşındaki bir oyuncu için oldukça yüksek rakamlar bunlar. Kupa, lig, e, yüz yetmiş iki maça çıkıp yirmi dokuz gol, dokuz asist yapmış ve bu merkez orta saha oyuncusu yani.
Fazla bir rakam kesinlikle.
Forvet arkası ya da on numara değil, orta sahanın ortasında e, oynayan bir oyuncu için oldukça iyi.
Evet.
E, Gaziantep'in ihtiyacı var mıydı? Yani Gaziantep'li izleyicilerimize buradan şöyle bir müjde verelim. Gaziantep'te transfere bu sezon ciddi yatırımlar yapıyor. E, zaten yaptı, yapmaya da devam ediyor. E, böyle yetenekli isimleri de e, kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ediyor. Erol Bulut yönetiminde geçtiğimiz sezon hani kümede kaldı Gaziantep ama ya bakıldığı zaman çok eleştirilmesi gereken bir takımdı. Sadece iç saha maçlarını kazanıp deplasmanda yanlış hatırlamıyorsam bir ya da iki galibiyeti vardı yani Atalay. Bu küme düşmeye dele, sonlara da son dakikalarda böyle kümede kaldı e, Gaziantep.
Doğru hatırlıyorsun abi. Evet. Evet.
Geçtiğimiz sezonki bu sonlara doğru yüksek tansiyonu, korku filmini yaşamamak için birazcık daha işleri sıkı tutuyor Gaziantep. Bakıldığı zaman Yeni Malatyaspor'dan yine Mustafa Eskihellaç'ı kadroya kattı. Yerli rotasyonu için e, Erol Bulut'un elini güçlendirecek.
O da flash transfer kesinlikle.
Kesinlikle yani adı geçtiğimiz sezon devre arasında Beşiktaş'ta Trabzonspor'la anılıyordu yani Mustafa'nın.
Beşiktaş ve Konya'yla alınmış. Evet.
Trabzonspor'la da anılmıştı. E, şöyle Gaziantep için müthiş bir transfer. Bakalım ilerleyen günlerde Gaziantep cephesinde kimlerin haberlerini vereceğiz. E, ki yine de yirmi dört yaşında, yüz yetmiş iki maç, yirmi dokuz gol, dokuz asist.
Bakalım. E,
Yani İtalya'da, İtalya gibi sert bir ligde e, yüz yetmiş iki maç oynamak e, her baba yiğidin harcı değil. Yani bakıldığı zaman Fas, yani Belçika, İtalyanlar gibi böyle sert, fizikli, e, cüsseli olmuyorlar biliyorsun ki.
isimler değiller aslında. Evet.
Ona rağmen böyle bir tempo yakalayabilmiş olması e, önemli bir detay.
Doğru. Kesinlikle abi. Benim de o konudaki görüşüm şu şekilde. iki bin on dokuzda Lazio'ya gidiyor kendisi. Yani yirmi bir yaşındayken gidiyor. Aslında büyük bir potansiyel olarak alıyor Lazio onu. Ancak e, Lazio'da pek bekleneni veremeyince işte e, kiralanıyor sık sık.
Evet.
Her sezon boyunca kiralanıyor. Şu anda da yirmi dört yaşında. Bence hala yani Lazio yirmi bir yaşındayken bu potansiyelle e, bu riski alabiliyorsa Gaziantep'in yirmi dört yaşındaki bir oyuncu için risk almama gibi bence bir lüksü olmamalı.
Bence de.
Kesinlikle e, kesinlikle doğru planlama, yani e, doğru bir transfer politikası bu. E, Keane konusunda eğer kadroya katarlarsa bence büyük iş yapmış olurlar. Ki Maxim'le de yani hakikaten iyi bir ikili olabilirler yani baktığımız zaman.
Evet, evet. Arkalı önlü çok iyi iş yaparlar yani.
Katılıyorum. Bir de şimdi tabii e, Sivasspor'a geçelim. Sivasspor'un tabii e, çok fazla taraftarı var. Avrupa'da boy gösterecekler. Bu sezon e, Rıza Çalımbay her e, şeyinde, her cümlesinde, her röportajında transfer diye artık haykırıyor. E, transferin de gerçekten ihtiyaç olduğu bariz belli.
Aynen öyle.
Mesela şimdi şu anda K J'de gör, görüyorlar tar- e, izleyicilerimiz.
Çok.
Emre Çolak'ı istiyor Sivasspor.
Evet.
Burada Jorge Felix ve e, Faysal Farih gitti, ayrıldı takımdan. O bölgeye bir boşluk e, doğdu aslında.
Evet.
Bu bölgenin dolması lazım. E, gelişmeleri senden dinleyelim abi.
Aynen öyle. Evet, e, Morut, Morutan'ı Galatasaray'dan çok istemişti o bölge için. Rıza Çalımbay hem on numara hem sağ açık olarak kullanmak adına.
Evet.
E, ama Morutan çok sıcak bakmadı. Onunla birazdan e, zaten söyleyeceğiz. Bir sonraki haberimiz onunla ilgili. E, o yüzden de bonservisi elinde olan, Süper Lig deneyimi çok yüksek olan bir isim olan e, Emre Çolak'ı kadroya katmak istiyor Sivasspor. Görüşmeler olumlu ilerliyor. Bir iki gün içerisinde, yani Perşembe, Cuma, Cuma, Cumartesi günü bu transferde netlik kazanmış olur. Süper Kupa maçından sonra Emre Çolak e, Sivasspor'a imza atar diye düşünüyorum. Bir diğer e, transfer haberine ben geçeyim ara vermeden, çünkü biraz bağlantılı. Morutan. E, Kasımpaşa
Emre Çolak'la ilgili çok ufak bir ince bir şey yorum yapayım abi. Çok ufak. Çünkü e, şu <laughs> şekilde düşünüyorum ben.
tabii, hadi yap.
Yani ilk Emre Çolak aslında ben bu haberi de senden duydum gerçi. Ben bu konuyla alakalı bir bilgim yoktu benim.
Hı hı.
Senden öğrendim, senden duydum. İlk benim gözümün önüne gelen aslında Emre Kılınç oldu. Sadece isim benzerliğinden dolayı değil ama. Yani bence Emre Çolak Sivasspor'da bir Emre Kılınç esintileri yaratabilir.
Evet.
Yani ikinci bir Emre Kılınç gibi Yeniden şu an tabii ki yaş farkı var mutlaka ama hani Emre Çolak şu anda düşüşte olan bir oyuncu ancak Rıza Çalımbay dokunuşuyla Sivas'ta Emre Kılınç esintileri yaratabilir. Bunu söylüyorum ve sana bırakıyorum sözü.
Evet. Zaten e, geçtiğimiz hafta e, biz Necati ile Süper Lig programını yaparken Rıza Çalımbay'ın Morutan dışında Galatasaray'dan Aytaç Kara ve Emre Kılınç'ı da kiralık olarak istedi.
Evet.
Aytaç'ı bonservisiyle, Emre'yi de kiralık olarak istediğini e, söylemiştik.
Haberini de yapmıştık. Doğru abi.
Bu arada Konyaspor üçüncü gole çok yaklaştı. Son anda savunma araya girdi. E, Bytyqi soldan getirmişti topu. Diğer transfer haberimiz K J'de de yazdığı gibi Morutan için son teklif Kasımpaşa'dan geldi. E, fakat Morutan Galatasaray'dan eğer kiralık olarak giderse yurt dışına gitmek istiyor. Böyle de bir durum var. Kendisini dün e, Fanatik nokta com nokta tr'de haberini yapmıştık.
Evet.
İtalya ekibi Pisa istiyor. E, tabii Pisa gibi İtalya'dan teklif gelince de madem kiralık gideceksem İtalya neden olmasın diyor. Bir de e, Romanya'da Balkan ülkesi, yani Doğu Balkan ülkesi olarak şey yapıyor.
Evet.
İtalyanların da Balkan topçularına çok e, il, ilgisi var.
İlgisi var. Çok takip ediyorlar o tarafları.
Zaten Ad- <clears throat> Adriyatik Denizi'nden komşu oldukları için bir de e, coğrafi olarak da komşu oldukları için e, böyle bir durum söz konusu.
Evet. <laughs>
E, bakıldığında yani ligimizden İtalya Ligi'ne giden Elif Elmas, Vedat Muriç gibi e, işte Riyad Bayiç yine Konyaspor'dan Udinese'ye gitmişti. Bu tarz oyuncular e, hep oldu. E, Pisa istiyor. Morutan'ın gönlü birazcık eğer ayrılırsa eğer e, İtalya Ligi'ne yani ama Kasımpaşa'da Galatasaray'a e, Morutan'ı kiralık olarak istedi. Son e, oynadıkları, geçtiğimiz pazar günü oynadıkları e, hazırlık maçında yöneticiler, Kasımpaşalı yöneticilerle Galatasaraylı yöneticiler arasında böyle sözlü olarak bir e, Morutan kiralık e, görüşmesi oldu.
Ee, orada yakında resmi teklif de gele, yani gelmesini bekliyoruz aslında biz. Ee, şunu söylememiz lazım. Yani Sami Uğurlu yönetiminde Kasımpaşa aslında tamamıyla bir sistem takımı ve Morutan'ın da Morutan'ın da buna ihtiyacı var aslında. Bir sistem takımında oynamaya ihtiyacı var. Geçen sezon Galatasaray'da bunu elde edememişti. Ee, bana kalırsa çok yetenekli bir oyuncu ancak mental açıdan işte sorunları var. Zaten bunu Fatih Terim ilk geldiğinde de söylemişti. Çok içine kapanık demişti. Uyum sorunu yaşıyor. E şunu da hatırlatmakta fayda var. Daha genç bir oyuncu ilk kez kendi ülkesi dışına çıkıyor. O nedenle uyum sorunu yaşaması çok normal. Ee, Galatasaray'da yani geçen sezonun kötü geçmesi <clears throat> Morutan için çok büyük bir dezavantaj oldu. Eğer iyi bir sezon geçirseydi Galatasaray belki Morutan da o kadronun parlayan isimlerinden biri olurdu.
Evet.
Ancak zaten az önce söylediğimiz gibi yani uyum sorunu yaşayan biri için kötü geçen sezonda da orada parlamak çok e, zor olmalı. O nedenle bence Morutan'ın şu anda iyi bir takımda, sistem takımında e, oynayıp biraz daha yani kafasını futbola vermesi lazım ve yeteneklerini sergilemesi lazım. O nedenle kiralık gitmesi ama Kasımpaşa'ya ama belki Sivas'a gene ama belki Pisa'ya e, yani daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki transfer haberine geçelim.
Hatay Spor'dan geliyor bir sonraki transfer haberimiz. Gene sendeyiz abi.
Evet, Hatayspor bir dönem e, Kasımpaşa'da forma giyen Kevin Varga, Macar kanat oyuncusu, Macaristan milli takımında da forma giyen Kevin Varga'yı e, kadrosuna kattı. Dün Yakup Çınar, Fanatik nokta com nokta tr editörlerinden Yakup Çınar'ın özel haberiydi. E, bugün akşam saatlerinde veya yarın o transferde resmen açıklanır. Gerçekten Kevin Varga oldukça iyi bir oyuncu. Süper Lig takımları için e, kontra atak futbolu oynayan Hatayspor gibi kontradan hızlı çıkan takımlar için ideal bir oyuncu. E, Kasımpaşa'da dönemlerde de zaten bu özelliklerini hem milli takımda hem Kasımpaşa'da birçok kez izlemiştik. UEFA Uluslar Ligi'nde e, Macaristan'la oynadığımız maçlarda Sivas'ta oynamıştık hatırlarsınız.
Evet.
Dominik Szoboszlai'nin uzaktan gol attığı, frikikten gol attığı maç. E, böyle hatırlatayım. E, acı bir hatıra ama maalesef böyle hatırlıyoruz.
Unutmak isteyeceğimiz bir hatıra ama hatırlıyoruz.
E, a, evet, unutmak, aynen unutmak isteyeceğimiz bir hatıra ama hatırlıyoruz. O maçta da çok dikkat çekmişti zaten Kevin Varga. E, Hatayspor'a hayırlı olsun. E, Hatayspor'un gerçekten ihtiyacı olan isimlerden bir tanesiydi. Kanatlarda, kanat rotasyonunda Serkan Özbalta'nın e, elini güçlendirecektir.
Kesinlikle, yani tam aslında Anadolu takımlarının arayabileceği bir oyuncu. Yani Kasımpaşa'dan hatırladığımızda e, ikinci yarılarda daha çok oyuna girip skor katkısı yapabilen bir isimdi. Anadolu takımları için bence biçilmez bir kaptan.
Evet.
Hem milli takım tecrübesi var. Kendi gene Süper Lig tecrübesi var. E, mutlaka bence Hatayspor'a bence de yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Ve transferdeki asıl en büyük bombamızı söyleyelim. Zaten kapağımızda da yer alıyordu. Keita Balde.
Evet.
Konyaspor'a tur hediyesi demiştik.
E, aynen öyle.
Sen de abi gene tabii Konyaspor olunca konu senden başkasına söz vermek.
Aynen öyle. Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Dinliyoruz abi.
Estağfurullah. Ee, e, memleketim olduğu için tabii daha da yakından ve ilgiyle takip edebilme şansım oluyor Konyaspor.
Evet.
Geçtiğimiz hafta zaten Bate maçındaydım. E, deplasmandaydık ama kendi sahamızda deplasmandaydık.
Evet.
E, Konyaspor yönetimine menajerler aracılığıyla Keita Balde önerildi. E, ama biraz yani Keita Balde oynamaya sıcak bakıyor ama istediği ücret biraz yüksek. Konyaspor'da maliyetleri gözetiyor. Bakıldığında e, gelir gider dengesini e, muhafaza eden bir yönetim var Konyaspor'da ve e, ekonomik anlamda kesinlikle hiçbir şekilde taviz verilmiyor.
Evet.
E, bakıldığında şu anda altmış üçüncü dakika oynanıyor Bate Borisov maçında ve beş gol attılar rakiplerine, gol yemediler. E, ama İlhan Palut'un da Keita Balde profilinde bir forveti istediğini sezon başında, sezonu açtığından beri Konyaspor'u her mikrofon uzatıldığında söylüyor. Arayan, pres yapan, savun, takım savunmasına yardım eden, bitiriciliği iyi olan bir oyuncu e, istediğini söylüyor. Bu profile de Keita Balde uyuyor. Bakalım e, iki taraf, yani hem Balde cephesi hem de Konyaspor cephesi e, mali anlamda orta yolu bulabilirlerse e, bu transfer gerçekleşir. Konyaspor tribünlerinde heyecanlandıran, e, sürekli ayakta tutabilecek isimlerden bir tanesi. Çünkü biliyorsun İtalya Serie A'da e, oldukça fazla e, tecrübesi olan, Monaco tecrübesi olan bir isim Keita Balde. E, o da
beş sene evvel otuz milyon euroya gitmişti abi. Ya çok uzun yıllar değil aslında yani baktığımız zaman.
aynen. Aynen öyle yani. Keita Balde, e, ben sana şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'de dün bir Keita Balde gibi oyuncu olsaydı belki de elerdi yani.
Bambaşka olurdu senaryo kesinlikle.
Bambaşka olurdu yani.
Ki Keita Balde'nin de yani şunu da söylememiz lazım. Hem Barcelona altyapısından yetişmiş, işte Lazio'dan Monaco'ya otuz milyon euroya gitmiş bir isim.
Aynen.
Yani Avrupa'da Inter'de gene forma giymişti yanlış hatırlamıyorsam. Yani Avrupa'da aslında baktığımız zaman kendisini kanıtlamış bir isim. Zaten iki sene evvel e, Galatasaray Fenerbahçe'de e, ismi geçiyordu. Galatasaray'da Fenerbahçe'de de ismi anılıyordu.
Tabii.
O dönem olmamıştı. E şimdi Cagliari'nin özellikle küme düşmesinden sonra e, bu e, tabii boşta kaldı.
Boşta şu anda.
Yani fırsat transferi aslında bir bakımdan. E, Konyaspor şu anda Türkiye'nin az önce konuştuğumuz gibi Kasımpaşa'nın sistem takımı dediysek Konya'da biraz adeta hoca takımı yani sistem takımı. Keita Balde gibi bir isim kesinlikle Konya camiasını heyecanlandırır ve şunu da söylememiz lazım.
Kesinlikle.
Genelde e, böyle yıldız isimleri e, ülkemize yaz, ülkemize yazıldıktan sonra yıldız isimler hep işte sakatlık sorunu mu var, yaşlı mı deniyordu. Ancak Keita Balde'nin ne yaş sorunu var ne de sakatlık sorunu var. Devamlılığı devam ediyor. E, o nedenle hiçbir şekilde yani Keita Balde'nin e, yani endişe yaratacak bir futbolcu değil.
Ya sakatlık geçtiğimiz sezon bir yaşadı.
Tek endişesi burada transfer olmadan evvel maliyetidir.
Bir,
Evet.
evet, e, aslında Keita Balde e, geçtiğimiz sezon e, kısa bir süre bir sakatlık yaşadı. Bir buçuk ay kadar. E, ama e, tabii ki Konyaspor'un sağlık ekibi de çok iyi. Baktığınız zaman geçtiğimiz sezon Konyaspor'da öyle uzun süren sakatlıklar, adele, yani darbe sakatlıkları ayrı. Ne bileyim yumuşak doku sakatlığı olsun, e, adele sakatlığı çok yaşamadı Konyaspor.
Evet.
E, o, bu, bu konuda Konyaspor'un sağlık ekibini, evet, sağlık ekibini de tebrik etmek gerekiyor.
Ki o tempoya rağmen yani.
E, sorular var. Şimdi chatte yazanlar var ama yayını beğeni sayısı az. Arkadaşlar beğenileri arttırırsanız seviniriz.
Evet.
E, kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyoruz. Kanalımıza abone olun, yayınlarımızı beğenin. Biz de yavaştan soruları okumaya geçelim. E, chatte yazanlara.
O zaman bir iki soru ben okuyayım abi istersen.
Tabii.
Ee, hemen ben de okuyorum. Bu moderatörlüğü ilk kez yaptığımdan dolayı biraz acemiyim bu konuda. <laughs> Kusura bakmayın oradan.
Gayet gayet iyi gidiyorsun. Gayet iyi gidiyorsun. Hiç sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Devam.
Bir Galatasaray sorumuz gelmiş.
Zaten
Onu yarın artık pers yani yarın Yakup Çınar ve Metin Karabaş e, Galatasaray gündemiyle karşınızda olacak.
aynen.
Orada sorarsınız. Veysi Işık sormuş. Başakşehir'in gündeminde kaleci transferi var mı? Volkan Babacan hiç güven vermedi.
Demiş bugün için.
Yani e,
Aslında Volkan Babacan bugün izlediğim kadarıyla yani çok da kalesine top gelmedi. Çok zorlanmadı yani. İkinci yarıda biraz daha tabii Netanya atakları fazlaydı ancak e, yani güven vermediği kısmına çok katılmıyorum. Bir pozisyon vardı Twumasi'nin e, terste kalmıştı. Kafa kafaya geldiler. Orada bir hatası vardı. Yanlış bir çıkış yaptı ama onun dışında yorum biraz ağır olmuş sanki. Senin bir bilgin var mı abi bu konuda? Kaleci transferi. Arkasında Muhammed Şengezer var gerçi. Çok kolay durmuyor yani.
o çok iyi kaleci. Muhammed çok iyi yani.
Evet.
Muhammed varken başka bir kaleci almasına gerek yok. Veysi'ye de selamlar olsun buradan. Veysi Işık'a. Ee, Muhammed e, gerçekten birinci kalecisi olabilecek kapasitede, potansiyelde bir e, oyuncu. E, ilerleyen dönemlerde milli takım havuzunda da, A milli takım havuzunda da kendisine yer bulabilecek bir isim.
Evet.
E, benim arkadaşım yazmış Atalay. Bunu ben okumak istiyorum. Uzman fizyoterapist Armat Gözbek, Keita Balde'nin bir buçuk aylık uyluk yaralanması sorun yaratabilir demiş.
Evet.
E, Konyaspor Sağlık Heyeti'ni kendisi de çok yakından tanıyor.
Onu az önce abi sen beni bir...
<laughs>
Evet. Ben sakatlık sorunu yok dediğim anda bunu söylemeniz ikinizin de.
E, kendisi de Konyaspor Sa- Sağlık Heyeti. <laughs> Evet.
Evet.
Ya ama yani bir buçuk ay, senin ben sakatlık yoktan kastını anlıyorum.
Ama ben ben maç sayısına göre konuşuyorum. Bir buçuk ay futbolda...
altı yedi ay kadar uzak kalmadı. Yani bir buçuk ay her futbolcu.
Evet, şimdi ben de ondan bahsediyordum abi. Bir buçuk ay futbolda çok normal bir süre yani.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Ee, zaten Armat da Konyaspor Sağlık Heyeti'ni yakından tanıyan bir isim. Ee, çok büyük sorun yaratmayacağını o da biliyordur diye düşünüyorum. Yatabare emekli olur demiş bu gidişle Veysi.
Ee, Abdül
Sevda Öztürk sormuş.
bakalım.
Ee, Okan Hoca, Emin Bayram ve Eren Aydın'ı kadroda düşünüyor mu diye.
O Galatasaray sorusu. Bir de Abdurrahman,
Yani Galatasaray sorusu ama biliyorum, söyleyeyim.
evet.
Ee, hazır sormuşken e, cevap vereyim. Eren Aydın kiralık gidecek, Emin Bayram kadroda kalacak. Onu söyleyeyim.
Net bilgi.
Evet.
Abdurrahman Bey sormuş, demiş ki Sivasspor'la ilgili bir gelişme var mı? Az önce söylemiştik zaten. Emre Çolak gelişmesini aktardık.
Emre Çolak. Evet. Hı hı.
Onun dışında şu an için başka sorumuz görünmüyor.
Zaten bize ayrılan sürenin de sonuna geldik Atalay.
Evet.
Ee, sen evet, Konya
Yavaş yavaş kapatalım artık. Konyaspor'da son durum nedir abi maçta? Onu da alalım.
iki sıfır devam ediyor. altmış dokuzuncu dakika iki sıfır devam ediyor. Ee, Atalay, seninle ilk kez yayın yaptık. Oldukça keyifliydi. Ağzına sağlık. Moderatörlüğün de gayet iyi. İlerleyen dönemde moderatör sen olursun diye düşünüyorum.
Böyle bir <laughs> yani tabii ki kimsenin koltuğunda gözüm yok ancak e, benim de normal şartlarda sevdiğim e, bir durum.
Evet.
Yani her zaman istemişimdir bunu. Bugüne kısmet oldu abi. Ben de seninle yayın yapmaktan çok keyif aldım. Beni de rahatlattın. Onun için ayrıca, ayrıca teşekkür ediyorum. Daha çok heyecan yapabilirdim. Ağzına sağlık.
Yok yok.
Verdiğin bilgiler için de teşekkür ederiz.
Gayet iyisin.
Kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın.
Yönetmenimiz Cemil abiye de çok teşekkür ediyoruz.
Aynı anda söyledik bunu.
<laughs> Evet.
Bitirelim abi.
Yönetmenimiz Cemil abiye de
Sen, kapanış sana yakışır abi.
estağfurullah. Yönetmenimiz Cemil abiye de teşekkür ediyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı, yayınımızı beğenmeyi ihmal etmeyin diyoruz sevgili izleyenlere. Ee, Muhabir Masası hafta içi her gün saat yirmi ikide sizlerle birlikte olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.